Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Binance vadeli işlemler borsasından bahsedeceğim. İlk önce Binance sitesine giriş yaptıysanız arkadaşlar hemen üstte vadeli işlemler sekmesini göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda sizden bir vadeli işlemler hesabı açmanızı isteyecek. Orada opsiyonel bir referans kodu var. Oraya Türkiye kazansın yazarsanız aşağıda vereceğim. yüzde on bir komisyon indirimi sağlıyorsunuz. Ya da şu vereceğim link üzerinden yine bunu da aşağıya vereceğim. Binance hesabınız açıkken direkt giderseniz e, referans adını otomatikmen yazmış olacaksınız. E, gördüğünüz gibi vadeli işlemlerde kaldıraçla oynadığımız için arkadaşlar e, yüksek hacimlere ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla yüksek komisyon ödüyoruz. Burada da yüzde on komisyon indirimi oldukça faydalı olacaktır. Şimdi e, genel mantığını anlatalım arkadaşlar. Sonra biraz daha detaylan, detaylarına gireceğiz. E, paranızın vadeli işlemler şu arkadaşlar. Paranızın fazlasıyla, yani kaldıraç dediğimiz sistemle fazla, fazlasıyla işlem yapmanızı sağlıyor. Ne demek oluyor? Diyelim ki bizim on T L'miz var. on kaldıraçla oynarsak yüz T L'lik bir işlem yapıyoruz. yirmi beş kaldıraçla oynarsak iki yüz elli T L'lik yapıyoruz. yüz kaldıraçla oynarsak bin T L'lik işlem yapıyoruz. Ama bu işlemi yaparken şöyle düşünün. Sizin var olan ana paranız on T L. Dolayısıyla bu on T L'nin tamamını kaybettiğinizde işleminiz sonlanacak. Genel mantık açısından şöyle bir şey var. Hesabını da göstereceğim birazdan. Şimdi biz on kaldıraçla oynadığımızda yaklaşık olarak bizim bir yüzde on dayanma sınırımız olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu tam olarak yüzde on değil. Anlatacağım zaten birazdan. yirmi beş kaldıraçla oynadığımızda yüzde dört dayanma sınırımız oluyor. Yani long pozisyondayız diyelim. Yani bir alış pozisyonundayız. İşte yirmi beş kaldıraçla oynuyoruz. Bitcoin ile oynuyoruz. Bitcoin U S D T ile oynuyoruz. yüzde dört düştüğünde biz mantık olarak o elimizdeki on T L'nin tamamını kaybetmiş oluyoruz. yüz kaldıraçla oynadığımızda arkadaşlar dayanma sınırımız yüzde bire kadar düşüyor. Hatta yüzde birin de aşağısında, ondan bahsedeceğim. Bunun sebebi ne? Likidasyonda yüzde sıfır nokta beş sigorta fonu parası var. Şimdi hemen geçelim, örnekle anlatalım arkadaşlar mantığını. Şimdi Binance'a dediğim gibi verdiğim link üzerinden giriş yaptınız. yüzde on bir komisyon indirimi kazandınız. Ben yeni e, Binance'ın yeni sürümünde anlatacağım arkadaşlar vadeli işlemleri. E, hem bunu merak eden arkadaşlar var. E, onu da öğrenmiş olurlar. <clears throat> Bir pozisyona girmeden önce ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar hesaplama aracını kullanmak. <clears throat> Hesaplama aracı nasıl kullanılıyor? Bakın. Şöyle göstereyim ben size. yedi bin. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Ben yüz kaldıraçtayım şu an. Bu arada kaldıraç oranımızı ayarlamayı da göstereyim. İlk önce onu göstereyim hatta. Bakın. Kaldıraç oranımızı buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Hemen Burada isterseniz bu oku çekerek, isterseniz de buraya gelip elinizle yazarak kaldıraç oranını ayarlayabilirsiniz. Mesela ben kaldıracı kaç seçtim arkadaşlar? yüz seçtim. Confirm dedim. Bakın şimdi. Ben diyorum ki price yedi bin dolar. Bu örnek üzerinden gideceğim. Bir B T C almak istiyorum diyor. Bakın arkadaşlar benim cost'um yani maliyetim yetmiş dolar. Gördüğünüz gibi yüz kaldıraçla oynadığım için yetmiş çarpı yüz de yedi bin lira yapıyor. Şimdi ben işleme girmeden önce giriş fiyatımı ve buradaki costumu bir yere not alıp ilk önce ne zaman likidasyona gireceğim diye hesaplamam gerekiyor. Bunun sebebi dediğim gibi likidasyona girdiğiniz zaman, yani para, likidasyon demek arkadaşlar paranızın tamamını kaybetmek demek. Hangi seviyeye geldiğinde paramın tamamını kaybederim hesaplamam gerekiyor. Çünkü likidasyona düştüğümde ekstra yüzde sıfır nokta beş gibi yüksek komisyonu da sigorta fonuna vermiş oluyorum. Ee, o yüzden vadeli işlemlerde ne yaparsanız yapın arkadaşlar likidasyona düşmeyin. Bakın şimdi hesap makinesini açtım arkadaşlar. Daha pozisyona girmedim. Geldim buradan kaldıracımı seçtim. Ben neydi? yüz kaldıraçla oynuyordum. Entry price dediği yer giriş fiyatımız arkadaşlar. Bakın şurada gözüküyor. yedi bin. Bu örnek üzerinden gidelim. Siz de bunları not almayı unutmayın. Quantity dediğimiz arkadaşlar burada aldığımız, bakın amount yazan yer bir B T C alacağım ben. Benim kaç dolarım var arkadaşlar? yetmiş dolarım var. Bakın. Normalde mantık olarak ne dedik arkadaşlar? yüz kaldıraçla oynadığımız için yüzde bir düştüğünde bizim gitmemiz lazım. Ama hesapta öyle olmadığını göreceksiniz. Bakın normalde yüzde bir düştüğünde altı bin dokuz yüz otuzda gitmem gerekirken altı bin dokuz yüz elli yedide gidiyorum. Bunun sebebi arkadaşlar işte o yüzde sıfır nokta beş, yüzde çarptığımızda yaklaşık, ee, işte yüzde elliye varan, ee, bir komisyon bedeli ödüyor olmamız. E, likidasyona düştüğümüzde. O yüzden kaldıraçlı işlemleri yaparken işleme girmeden muhakkak likidasyon seviyenizi ayarlamanız gerekiyor. Yani yüz kaldıraçta oynayan birisi yüzde birin aşağısında likidasyona düşüyor. Bunu ayarlayıp ondan sonra işleme girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi genel mantığına tekrar dönersek dediğim gibi yüz kaldıraçta paranız ortalama yüzde bir, az önce gösterdiğim gibi yüzde birin de altında düştüğünde paranızın tamamını kaybediyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde <clears throat> yüzde bir üstüne çıktığında da paranızı ikiye katlamış oluyorsunuz. Ee, <clears throat> bahsettiğim gibi arkadaşlar bu işin en önemli kısmı likidasyona düşmemek. Şimdi e, kullanımla ilgili birkaç bilgi vereceğim. <clears throat> Kayıt olurken referans adına dediğim gibi Türkiye kazansın yazarsanız yüzde on komisyon indirimi alıyorduk. İşleme girmeden mutlaka likidasyon seviyemizi ayarlıyorduk. Maker olmak ne demek arkadaşlar? Şimdi ona bakalım. Bakın arkadaşlar komisyon komisyonlara baktığımızda vadeli işlemlerde şurada şunu göreceksiniz. Maker on binde iki öderken Taker on binde dört ödüyor. Genel olarak mantığı şu arkadaşlar. Maker olmak için yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar. Bakın Advantage Post Only kısmına tıklıyorsunuz. Sonradan işlemini, işleminizi açıyorsunuz. Aslında şu demek oluyor. Piyasa fiyatından almazsanız arkadaşlar, yani verdiğiniz sipariş şu emir defterine işlerse <clears throat> yüzde sıfır, e, binde on binde iki komisyon ödüyorsunuz. Eğer işlemezse direkt piyasa fiyatından bir alış yaparsanız on binde dört e, bir komisyon ödüyorsunuz. İki katı fazla bir komisyon ödüyorsunuz. Dolayısıyla vadeli işlemlerde işlem yaparken tek yapmanız gereken işleme girmeden önce şu post only kısmını tıklamak oluyor. İzole marjin kullan. Arkadaşlar bakın marjin, burada marjini nereden ayarlıyoruz? Şuradan ayarlıyoruz. Bakın izole ve cross marjin adında iki tane şey var. Şimdi izole marjin ne oluyor arkadaşlar? Hemen anlatayım. Bakın benim price'ım şöyle yapalım. Bakın benim ne kadar bakiyem var arkadaşlar? yedi nokta altmış beş dolar bakiyem var. Cost'um ne arkadaşlar? Ben şu kadarlık bir işlem yapıyorum yüzde yirmisiyle. bir elli dört. Şimdi ben izole marjindeysem eğer arkadaşlar, izole marjindeysem eğer işleme girdiğimde sadece bu bir elli dört parayı kaybederim. İzole marjinin amacı bu. Sadece riske ettiğim miktarı kaybederim. Ama likidasyon seviyemi de bir elli dörde göre hesaplar. Ama cross marjinde olsaydım, şu cross marjinde seçerseniz bir elli dört bir elli dörtlük işlem yaptığınız halde şu paranızın tamamını likidasyon seviyenizi dahil eder. Dolayısıyla likidasyona düştüğünüzde buradaki tüm paranızı kaybetmiş olursunuz. O yüzden vadeli işlem kullananlar mutlaka izole marjin kullanmalı arkadaşlar. Bu videodan sonra bunların her birini tek tek ayrı ayrı anlatacağım. Ee, izole marjini anlatacağım. Cross marjini anlatacağım arkadaşlar. Buradaki hesaplama makinesinin tam olarak işlevsel nasıl kullanıldığını hesap anlatacağım. İlk girenler için tavsiyem dediğim gibi mantık olarak on kaldıraçta işte yüzde on, yirmi beş kaldıraçta yüzde dört, yüz kaldıraçta yaklaşık yüzde bir dayanma sınırı olduğunu bilmeleri, yaptıkları işlemi ilk başta küçük yapmaları, işleme girmeden mutlaka likidasyon seviyelerini ayarlamalı ve ilk girenler mutlaka küçük miktarlarla oynasın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bundan sonraki videolarda kanala girdiğinizde göreceksiniz. Bunlarla ilgili, hepsiyle ilgili ayrı ayrı e, videolar hazırlamış olacağım diyorum. Ee, kanalımıza, yeni kanalımıza destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.